İstanbul Sarıyer'de denize düşerek kaybolan Ayşe ve Velat Can kardeşleri arama çalışmaları devam ediyor. yirmi üç Kasım tarihinden bu yana aranan kardeşlerin arama çalışmaları sürüyor. Bebek sahilinde devam eden çalışmaları yerinde izleyen İstanbul İl Afet ve Acil Durum Müdürü Profesör Doktor Haluk Özener, on bir ilden yüz kırk dört kişinin aramaya katıldığını belirtti ve çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Aramaları e, aralıksız olarak devam ettiriyoruz. Genel bir bilgi vereyim aslında. AFAD'ın koordinasyonunda bu arama çalışmaları, kurtarma çalışmaları devam etmekte. Sahil Güvenlik, Jandarma, Deniz Kuvvetleri, Kıyı Emniyeti, İstanbul Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri, sivil toplum kuruluşları, e, toplamda altmış, ilave olarak altmış beş tane akredite ekibimiz şu anda bu arama kurtarma çalışmalarını sürdürüyor. Maksimum üç yüz yirmi iki kişiye ulaştık. Bir günde yapan, yani çalışmalara katılan sayısı üç yüz yirmi ikiye kadar çıktı. E, on iki tane geminin çalıştığı günler oldu. Artı on iki gemiyle birlikte toplamda kırk tane yaklaşık yüzen unsurun çalışmaları sürdü. Sonar cihazları hala devam etmekte. Helikopterler denizden, deniz altından, denizaltıcılarımız bulunduğumuz bölgenin bir buçuk kilometre kuzeyinde ve güneyinde bir fiil arama çalışmalarını sürdürdü. Hala bu çalışmalar devam etmekte. E, fakat maalesef ki şöyle, İstanbul Boğazı'nın özelliğinden dolayı hem derin olmasından hem ters akıntılar olmasından dolayı e, henüz bir e, sonuca ulaşamadık.